Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin zayıf ekiplerinden Granada ile ligin kalbur üstü ekiplerinden Real Sociedad karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Granada, deplasman ekibi Sociedad'ı ağırlıyor. Ev sahibi şu ana kadar çok kötü bir oyun oynadı ve kadro olarak da güven vermiyor. Deplasman ekibi Sociedad ise tekrar Şampiyonlar Ligi'ni hedefliyor ve puan kaybına tahammülü yok. Bu deplasmanda ben Sociedad'ın zor da olsa kazanmasını bekliyorum. Zaragoza'yı da kaybettikten sonra Granada hiç ışık vermiyor, tahmin MS2 oran 1.67.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.